Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de Edebiyat üç'le Ahmet Hoca ile kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz abi.
Türk Edebiyatı'nın dönemleri.
Şimdi e, edebiyat tarihinin en baba ismi, en önemli edebiyat tarihçimiz kimdi? Dur kopya çekme be.
Hocam kopya çekmiyorum.
Orada alt, alt sayfada kaldı, bakamazsın.
<laughs> Hocam bu e, Agah Sırrı Levent.
Aa, yok yok yok, en önemli ismi.
En önemli ismi şeydi, e, Mehmet Fuat Köprülü.
Fuat Köprülü. Değil mi? Çok güzel. Fuat Köprülü, Mehmet Fuat Köprülü. Şimdi ne demiştik? Fuat Köprülü edebiyatı bu şekilde işlememize sebep olan isimdir.
Parçalamıştı.
Parçalamıştı edebiyatı. Türk edebiyatını dönemlere ayırdı. Mesela ilk dönemi neydi? İslamiyet öncesi Türk edebiyatı. Türkler İslamiyet'ten önce de yaşıyorlardı ve İslamiyet'ten önce de Türklerin bir edebiyatı vardı. Edebiyatın olmadığı bir dönem yoktur zaten. Kesinlikle yoktur. Türklerin tarih sahnesi, sahnesine çıkışı şey, tarihçiler tarafından milattan önce beş bininci yıllar olarak kabul edilir.
O kadar yaşlıyız yani.
Tabii tabii Türkler e, en eski kavimlerdendir. Ve e, sekizinci yüzyıla kadar biz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü edebiyat olarak işliyoruz. Sözlü dönem olarak.
Neden sekizinci yüzyıl soru gelecek?
Niye sekizinci yüzyıl? Çünkü, çünkü, çünkü.
İslamiyet'i kabul etmişiz.
No. Hayır.
Yazıyı buldu diyeceğim ama yazı...
Ha, ha, evet, evet bak Göktürk kitabeleri.
Yaz. Ha.
Göktürk kitabeleri. Konumuz içerisinde işledik biz bunları. Göktürk kitabeleri. Anlaştık mı? Kaçıncı yüzyıllar? İşte sekizinci yüzyılda. Yani yedi yüz yirmide yazılmaya başlıyor. yedi yüz otuz beşe kadar üç tane kitabe yazdık biz burada. Bizim yazılı ilk belgelerimizdir Göktürk kitabeleri. Yazılı ilk belgelerimizdir.
Hmm, anladım.
Ve, ve yazıya da bundan sonra geçmişiz biz. Anlaştık mı abi?
Hı hı.
Çok güzel. Şimdi sözlü edebiyat arkadaşlar. Adı üzerinde sözlü, yazılı olmayan, söylenen, kulaktan kulağa aktarılan edebiyattır. Bazen yüzyılı sorulur, bilginiz olsun. Sözlü edebiyat dönemi aşağıdaki yıllardan, aşağıdaki tarihlerden hangisini kapsar şeklinde bir soru kalıbı vardır Edebiyat üçte. Milattan önce beş bininci yılla sekizinci yüzyıl arasındadır arkadaşlar.
Bu zaten şey değil mi? sekizinci yüzyıldan sonra e, yazılı döneme geçiyor.
Yazılı dönem olacak.
İslamiyet öncesi yazılı dönem.
Yazılı edebiyat olacak. Tabi İslamiyet öncesi Türk edebiyatı yazılı edebiyat olacak. O da onuncu yüzyıla kadar tekabül devam edecek. Niye onuncu yüzyıla kadar?
İslamiyet'i kabul etmişiz.
Heh, işte şimdi oldu.
Şimdi oldu.
Çok güzel.
Hocam neden öyle oldu? Ben şu sözlüğü görmedim.
Ha, tamam.
Hatta yazıyı tahmin ettim de diyorum ki ya sekizinci yüzyılda İslamiyet'i kabul etmemişiz.
Zaten tahmin ettiğin için söyledim zaten. Hani burada bak farklı bir konu işlemiş olduk.
Hı hı. Allah.
Aman aman.
Ama
Sen bana kahve getirmezsen, kendi içersen böyle olur zaten. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar sözlü edebiyat döneminde, evet istiyorum.
yönetmenim bir kahve istiyor Ahmet Hocam.
Sözlü edebiyat döneminde, sözlü edebiyat döneminde biz ne yaptık? Kulaktan kulağa eserleri aktardık. Abi biz bu dönemde hangi hece hangi hece ölçüsü lafa bak. Hangi ölçüyü kullandık? Hece ölçüsünü kullandık. Arkadaşlar hece ölçüsü, hece ölçüsü bizim milli ölçümüzdür. Milli ölçümüzdür. Parmak hesabı da denir. Hece ölçüsü kullandık. Dörtlük nazım birimini kullandık. Ve o dönemde bak sözlü edebiyat döneminde daha İslamiyet yok. Yabancılardan etkilenmiyoruz. Yabancı dillerden etkilenmiyoruz. Dilimiz
Türkçe.
Ve sade mi ağır mı?
Sade.
Sade. Anlaştık mı? Çünkü yabancı...
Hece ölçüsü varsa sade zaten.
Bravo. Diğer derslerin etkisi değil mi?
Biliyoruz.
Çok güzel. Hece ölçüsü varsa o, o edebiyat dönemi zaten sade bir dille yazılmıştır.
Beş hece ölçüsü var burada.
Nasıl beş hece ölçüsü?
Şurada hece ölçüsünde.
Allah cezanı vermesin. <laughs> Arkadaşlar beş tane hece olduğundan bahsediyor hocamız. Evet. Şimdi
Ama bak bir şey diyeceğim Ahmet Hocam. O benim gerçekten hoşuma gitti. Arkadaşlar ben önceden mesela ne diyelim? Ahmet Hoca.
Hı.
Ben eskiden sayarken Ahmet Hoca.
A, Met.
Ama şimdi ne yapıyorum? Ses harfleri sayıyorum.
Evet, sadece sesli harfleri sayarak da arkadaşlar e, hece sayısını bulabilirsiniz.
Yani işte.
Mesela kral böyle yazılıyor ya. Ya çocuk düşünüyor acaba falan filan. Arkadaşlar bir tane sessiz harfim var. Sesli harfim var.
Aa bak bunu da yeni öğrendim.
Bitti. Tek hece. Anlaştık mı?
Tek hece.
Bu kadar.
Hı hı.
Şimdi abi bu sözlü edebiyat döneminde biz hangi ürünleri kullandık? Hangi ürünleri kullandık edebi ürün olarak? Mesela koşuğu kullandık. Şimdi arkadaşlar koşuğun şu şekil özelliklerine bir bakalım. Bir kere koşuk aşk, sevgi, özlem gibi konularda yazılır. Yazılır mı?
Yazılmaz söylenir hocam.
Söylenir. Çünkü sözlü edebiyat.
Yapmayın. Daha yazıyı bulmadık.
Gibi konularda. Güzel.
Ahmet sen de yazıyı bulmadan hemen yaz, yazıyorsun.
Ben fake atıyorum.
Hmm.
Aşk, sevgi, özlem gibi konularda söylenir. Çok güzel.
Öğrencileri de yapıyor musun böyle ara sıra gerçekten?
Çok. Cidden yapıyorum çok.
Yutuyorlar değil mi çoğu?
Çoğu yutuyor. Çoğu. Mesela diyorum ki, diyorum ki arkadaşlar diyorum bana diyorum en önemli sagu şairini söyleyin diyorum. Sizi Boğaz'da yemeğe getireceğim diyorum. Ama internette serbest diyorum, tamam mı? E, deli gibi araştırıyorlar kitaplar, defterler, internet falan filan.
Hı hı.
E, yok abi, sözlü edebiyat dönemi.
He.
Sözlü <laughs> söyleyen kim? Yok yani yok ama anonim.
Hı hı. Anonim.
Ürünler anonim. Evet arkadaşlar aşk, sevgi, özlem gibi konularda söylenir dedik. Bakın arkadaşlar yedili hece ölçüsüyle söylenir. Yedili hece ölçüsü. Burada şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar koşuk da sagu da. Doğu hocam.
Hı hı.
Bu her ikisi de yedili hece ölçüsüdür. Ancak ancak açık lise bunu bize sekiz şöyle sekiz ve on birli olarak da gösterebiliyor. Sınavlarında bu şekilde sordu. sekiz on bir olarak sordu. Kitabına bu şekilde yazdı.
Peki yediyi kullanıyor mu?
Normali doğrudur. Normali doğrudur ne? Normali yedidir.
Normali yedidir.
Normali yedidir. Doğrusu yedidir.
Ama
Ancak bize sekiz ve on bir olarak sordu.
nedenini sormuyorum hocam.
Yani işte açıkçası böyle şeyler vardır. Hani bunu çok konuşuyoruz biliyorsun.
Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi sekiz on birde karşınıza çıkarsa doğru kabul edin. Ama doğrusu nedir? yedi, yedili hece ölçüsüdür. Hem koşuk için geçerlidir.
Hem de sagu.
Hem de sagu için geçerlidir. Hemen el atmışken, el atmışken saguyu da aradan çıkartalım. Sagu nedir abi?
Şiir.
Tamam. Şiirdir. <laughs> Tamam.
Sözlü şiir.
Sözlü şiirdir. Ne için yazılır?
Hocam sagu cenazelerden sonra
Heh, ölülerin arkasından.
okunan ağıtlar
E, halk edebiyatında ağıt, hani ölülerin ardından söylenen şiirler.
Evet, adı geçiyor ama
Ölülerin ardından söylenen şiirlere ben ne ad veriyorum?
Sago.
Sagu adını veriyorum. Hemen el atmışken sagular da neyle yazılıyormuş? Yedi, yedili hece ölçüsüyle.
Yedili.
El atmışken sav nedir abi sav? Okumu çizdim şöyle. Artık kırmızı kullanacağım.
Sav.
Sav abi günümüzdeki atasözleri.
Hmm.
Günümüzdeki atasözleri. Anlaştık mı abi? Hı hı. Arkadaşlar savlar da günümüzdeki atasözleridir. Şimdi buradan iki tane soru kalıbı çıkartalım. Bir. <clears throat> Aşağıdaki ürünlerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sözlü dönem ürünlerinden biri değildir?
A. Koşuk. B. Savu. C. Sav.
Bir tane de salla.
D. Tasavvuf.
Şey, ürün salla. Roman diyelim mesela.
Roman.
Roman. Veya mesnevi. Var mı burada? Yok. Çok güzel. Birinci soru kalıbım bu. İkinci soru kalıbım işte aşk, sevgi, özlem konularında söylenir. Dörtlüklerle yazılır. Bla bla. Anlaştık mı? İşte bu tür aşağıdakilerden hangisidir?
Bu söz edebiyatı bizim edebiyatımızın güvencesi değil mi? S S K. <laughs> Sagu, sav, koşuk.
Sagu sagu. <laughs> Senin Allah cezanı vermesin.
Amin hocam. Amin.
Evet, evet. Devam edelim.
Diğer soru neydi? Ben onu kaçırdım.
Diğer soruda özelliklerini verir. İşte bu tür aşağıdakilerden hangisidir şeklinde. Çok güzel.
Buna da dikkat edeceğiz değil mi hocam?
Ha, şimdi, şimdi buraya dikkat edeceğiz. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar. Ee, ha, bu dönemde bunu nereye yazayım? Şöyle ok çizeceğim. Bu dönemde ha, verebilir misin?
Kağıt, kağıt vereyim hocam, arkasına yazabilirsin şuraya.
Çok güzel. Çok güzel. Sana zahmet, bana eziyet.
Eski notlarımızı kullanalım, israf olmasın.
Hı hı. Şimdi bu dönemde şöyle koşuk sagu bir daha buraya yazıyorum. Koşuk ve sagu söyleyen şairlere ne ad verilirdi? Yani şairlere verilen ad vardır. Şu koşukları, saguları söyleyen şairlere verilen adlar. Şairlere verilen isimler. Nedir?
Hmm.
Ozan,
Heh.
Kam, Şaman, Baksı, Oyun. Şairlere beş isim verilirdi arkadaşlar. Ozan, Kam, Şaman, Baksı, Oyun. Anlaştık mı? Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesinde şairlere verilen isimlerden biri değildir?
Hı hı.
A. Ozan, B. Kam, C. Şaman, Deniz diye bir soruda çok gülmüştüm. Şey vermişlerdi, şair demişlerdi. Anlaştık mı? Bu şekilde soru kalıbı var. Bu bir. İkincisi oyun.
Oyun da ha. Oyunu ilk defa duydum.
Ozan, Kam, Şaman, Baksı, oyun.
Ozan Kam Şaman duydum.
Ha, bir de oyun.
Hı hı.
İkincisi, bu şairler ne eşliğinde söylerler şiirlerini? Günümüzde bağlama, eski edebiyatta Kopuz.
Ee, Kopuz. Kopuz.
Kopuz eşliğinde şiirlerini icra ederler arkadaşlar. Anlaştık mı? Var mı burada bir sıkıntı?
Hı hı. Yok hocam.
Abi Türk Edebiyatı'nın dönemleri ayırdık. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, sözlü edebiyat. Hemen yılını hatırlayacağız. Milattan önce beş bininci Milattan sonra sekizinci yüzyılda ne olacak?
beş bin ile sekizinci yüzyıl. sekizinci yüzyıl.
Bu arada işlenen bir edebiyat dönemidir. Abi bu dönemin hemen ürünlerini hatırlayacağız. Koşuk, sagu ve sav olmak üzere.
Koş. Sagu, Sal.
Çok güzel. Bu dönemdeki şairlere verilen isimleri bileceğiz hemen. Nelerdir?
Ozan Kam, Şaman, Baksı, bir de Oyun.
Şaman, Baksı ve Oyun olmak üzere beş tane isim verilirdi. Bu şairler ne eşliğinde şiirlerini okur?
Kopuz.
Kopuz eşliğinde şiirlerini okurlardı. Abi e, İslamiyet öncesi Türk, Türk Edebiyatı sözlü dönem bu şekilde.
Olay bu kadar.
Bu şekilde. En az iki soru evet evet cebimizde.
Yani iki soru garantimiz var.
Anlaştık mı abi?
Cebimizdeki geçiyoruz hocam.
Çok güzel. Blok kısmı sende.
Tamamdır hocam.
Buyur abi.
Evet arkadaşlar, bir dersin sonuna daha geldik. YouTube'da Açık Lise T V'ye abone olmayı unutmayalım.
Aynen öyle.
Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus'tan bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki derste yine Ahmet Hoca ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.